Herkese merhaba. İyi niyetim suistimal ediliyor mu? Soruyu sorduğumuzda bile içindeki hayal kırıklığını hisseder gibiyiz. Çünkü iyi niyetimizin suistimal edildiğini hissettiğimiz durumlarda gerçekten böyle bir kalp kırıklığı, mutsuzluk, üzüntü, aynı zamanda devam eden bir durumsa bu yorgunluk, tükenmişlik, bu hissettiğimiz zorlayıcı duygular bizde buram buram hayal kırıklığı yaratır. Peki, iyi niyetimizin suistimal edilme ihtimalini artıran bireysel özelliklerimiz neler olabilir? Birincisi, bu kişiler çoğunlukla verme eğilimli bireylerdir. Alma konusunda da oldukça e, mesafelidirler. Hep veren olmaları gerekiyor gibi sürekli ötekilerin ihtiyaçlarını doyurma, onların önceliklerini hemen öncelik bilme ve sürekli verme. Olanı da olmayanı da, yani olmayanı da buluşturup verme, sürekli ötekine o ilişkide kalmanın bir payıymış gibi vermesi gerekiyormuş bilincinde olur bu kişiler. Bir diğer bireysel özellikleri, diğerlerinin mutluluğunu kendi yaptıklarına bağlarlar. Sanki sevdiklerinin mutluluğu için hep onun bir şey yapması gerekiyormuş gibi. Onların mutluluğu kendi mutluluğuymuş. Dolayısıyla onların mutlu olması demek zaten kendini de mutlu edeceğinden önce onları mutlu etmesi gerekiyormuş gibi bir tutum sergilerler. Yine zaten bu kişiler kendilerini hep ikinci plana atma eğilimli bireylerdir. Yani onların öncelikleri hep ötekilerdir. Şimdi bu bireysel özelliklerimiz varsa, bu özelliklerimizin farkındaysak, öncelikle bu özellikleri iyileştirmenin, daha sağlıklı bir forma dönüştürmenin yollarını aramakta fayda var. Bir diğer aşama, eğer bu özelliklerimizin olduğunu fark ediyorsak ve evet bu ilişkilerde iyi niyetim suistimal edilebilir ya da ediliyor olabilir, ben bu zorlayıcı duyguları bu yüzden yaşıyor olabilirim, bu ilişkilerde kendimi bu yüzden yorgun hissediyor olabilirim gibi bir soru işareti düştüyse zihnimize, muhataplarımıza karşı açık iletişimi kullanmak bizim için faydalı olacaktır. Çünkü karşımızdaki bilemeyebilir, yani sanki zaten biz öyle olması gerekiyor ya da öyle olmayı seviyoruz da öyle davranıyoruz gibi düşünebilir. Bizim o an yaşadığımız sıkıntıyı ya da o kırıklığı, kırgınlığı hissedemiyor olabilir. Bu yüzden karşımızdakine bunu açık ifade etmekte fayda var. Fakat burada yargılayıcı ya da eleştirel bir tutumla yapmıyoruz bunu. Yani işte sen bana şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun gibi değil. Bunun yerine bu diyalogumuzdan benim hissettiğim bu oldu ya da ben e, yaşanılan bu durumdan şöyle bir çıkarımda bulundum ve bu da beni rahatsız etti gibi. Yani kendi payımıza düşen, hissettiğimiz, düşüncemiz, algımız neyse bunu paylaşıyoruz bilsin diye.
Bildikten sonra bunu tekrar ederse onu hayatımızda koyduğumuz yerde oynamalar yapabiliriz belki ama bilmediğinden sorumlu tutamayız kimseyi. O yüzden farkındalığımız arttıktan sonra ikinci aşama olarak muhakkak açık iletişim kuruyoruz. Üçüncü aşama ise bu açık iletişime rağmen sergilenen tutumlara bağlı sınırlarımızın olmadığını fark ediyorsak muhakkak sınırlarımızı belirleyip bunu ifade ediyoruz. Sınırlarımız var fakat yeterince netlik taşımıyorsa o sınırların altını daha net çiziyor ve kimsenin o sınırları ihlal etmesine müsaade etmiyoruz. Eğer sınırlarınızda siz tutarlı kalırsanız, sizi gerçekten seven, rağmen sevmeyi başarabilen insanlar zaten sınırlarınızı tanıyacak ve o sınırların ötesine geçmeye çabalamayacaktır. Diliyorum ki ilişkilerinizde iyi niyetinizin karşılık bulduğu ve iyilikle hep birlikte çoğaldığınız ilişkiler sonsuz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.